Evet, herkese merhaba. Şimdi bugün Rubab-ı Şikeste'den bir kısım okuyacağız. Şu an göremiyor olabilirsiniz. Çok silik çünkü. Ama şöyle yaparsam belki. Bakın şurada Rubab, şurada da Şikeste yazıyor. Ama onu ben size şuradan göstereyim. Bir saniye. Bakın Rubab, R, B, A, B, Rubab, Ş, K, S, T, E, Şikeste. Tamlama yapıyoruz. Rubab-ı Şikeste diye. Liseden hatırlarsınız hani kırık saz durumunu. Şimdi geldim. Tevfik Fikret. Ekranda bir sıkıntı var sanırım. Bir şeyler oluyor ama kayıtta mı acaba bir sıkıntı var anlayamıyorum. Şimdi geldim. Buradan şöyle büyüterek yapayım ki daha rahat okuyun. K, A, R bekledim. L, R, M, E. Kar, kallerime, karilerime. Kadi, ben size bu arada şey bırakacağım şöyle bakın. Şöyle bir tane PDF bırakırım. Hatta açıklamasını da yazarım. Geri kalanını ödev vereceğim çünkü biz bir kısmını okuyalım. Geri kalanını ödev vereceğim. Karilerime yani okurlarıma demek istiyor. Şimdi geldim, devam ediyorum. Baktım S, Z, E. S ne olabilir? S, Z, E, size, seze. Sizedir büyük ihtimalle. Çünkü okurlarıma diye seslendiğine göre size. Hop bak burada size, burada size. Çözdüm yani o kısmı. Size hemzeli E, Elif yani E, Y, E, size ey, B, Y, bil, bilme, bak bilme, digim, bilmediğim, size ey bilmediğim, K ya da G olacak bakalım. Vav, gör, yani bağlamdan çıkartabilirim artık. Zaten bakın digimler aynı ya. O zaman ne? Size ey bilmediğim, görmediğim kariler. Yani okurlar. Devam ediyorum. S, Z, E demiştik zaten. Size et, it, ot, at, athaf, ithaf. Size ithaf. Artık bunlar kalıplaştı, siz de biliyorsunuz. İle, size ithaf ile neşere, neş, neş, Ey, li, ey, eğiliyorum. Size neşreyliyorum. Size neşreyliyorum. Bunu birleştirebilirsin. Size neşreyliyorum. Bunları ben. Bakın bana dikkat. Devam ediyorum. Size gene zaten artık hani size ithaf, bakın ile size ithaf ile zaten elimle göstermeye çalışıyorum. Yani bu satırla bu satır bu kısımları aynı. Devam ediyorum. Z, Y, R, A, Zara, Zira, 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 Zira. Burada kalemi seçemiyorum. Bu direkt şey baskısı olduğu için sanırım kalemi seçtirmiyor. O yüzden inşallah bu parmak gözüküyordur. Ne dedim? Zira ne için, ne için, ne için yani niçin, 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 katm, K, T, M, katm, katim, edeyim, katmedeyim. Devam ediyorum. Evet, dördüncü satırdayım. O, o. Buraya dikkat. Sizin, bak siz hatırladın değil mi? Sizin, nun muhabbeti vardı ya. O sizin görmediğim, o sizin görmediğim, bilmediğim, o sizin görmediğim, bilmediğim, gözler, şimdi gözleriniz yani gözleriniz, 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 o sizin görmediğim, bilmediğim gözleriniz. S yani F H yani saf'a I, saf'a I, şiir, şiir, şiirime, saf'a şiirime. Bir yandan da buradan bakıyorum da hani orada şey gidiyor muyuz diye. İbzal, İbzal, safay şiirime, İbzal, nigah, İbzali nigah. O zaman bunu tamlama yapacağım. Eylerken, eylerken, eylerken. Dikkat.
Belki, bakın burada belki yazıyor. Bu da kalıplaşmış. Bunu ezberleyin. Belki, belki. Bir, çok güzel burası. Anlamak ve oturtmak açısından bahsediyorum. BR'yi zaten artık biliyorsunuz. Belki bir N, K, T, A, D, E, A yani bir nokta da nokta da birden, birden turarak yani durarak, birden durarak, birden durarak vel, vel, velesiz, velvelesiz, velvelesiz. Şimdi şöyle yapalım bir dakika. Şimdi şöyle yapalım. Velvelesiz dedik ya. Bakın bunu kullanmayı artık alışkanlık haline getirin. Ne olabilir? Vel yazıyorum bakın. Vel ve le, velvele neymiş? Bak gürültü patırtı diyor. Bak nasıl yazıldığını da gösteriyor. Görüyor musun? Yani bilerek bunu böyle yapıyorum ki bu alışkanlık haline getirin. Yani hani çünkü şimdi bir kısmında siz okuyacaksınız ya, orada bilmediğiniz bir şey olduğunda hemen ha burada bakıyorum ne olabilir mesela okuduğumuz yere kadar mesela ibzal. Bak ibzal çıktı. Neymiş? Bak yazılışı var burada, görüyor musun? İbzal. Bol bol vermek diyor. Türkçeden üretilmiştir diyor. Mesela bakıyorum başka. Kari'yi söylemiştim. Kari'ye de bakalım. Bakın kari. Okumaktan gelir diyor. Okuyucu demek gibi. Yani bunu da böyle gösteriyorum ki bir yandan da hani sizler de artık bunu böyle ilerletin. Yani buradan yapın. Hani Google'a yazmayın. Onu demeye çalışıyorum. Çünkü burada yazılışını da görüyorsun. Devam ediyorum. Velvelesiz. Şu kısımdayım. Büyüteyim mi biraz daha? Çok oldu. Şöyle yapsak. Heh. Şimdi G O göz teriş bak. Göz teriş teriş siz gösterişsiz. Dikkat, bu da gene kalıptı. 2 şu i yapıyordu ya Elif B Y. Bu da kef, bu da i. 2 3.
Katre, katre, cik. Bak katre, cik. KTR güzele, CK katrecik, katrecik. İsar, İsar, eyler. İsar eyler. Hemen hocam İsar eyler ne? Bak alışkanlık haline getirmemiz lazım. O yüzden böyle yapıyorum. İkram etmek diyor. Ağırlama diyor. Anladın mı? Hemen döndüm. Nerede? Şuradayız. Ben bu buraya dikkat. Ümit. Ümit. Ben bu ümit ile yazılışa dikkat. Ümit ile T Ş I Y Teşyi Teşyi I hayat İtme, bak şimdi itme, itme yani etme deyim. Yani etme deyim. Devam ediyorum. Bu sayfayı bitireceğiz. 2 3 katre i 2 3 katre i bakın Ş F K T ne şefkat. Katre-i şefkat. Bu T S L I teselli teselli. Y T I Ş Y I yani yetişir. Şu cedalgah cedelgahı cedelgahı mukasside mukasside B U T Ü bütün, bunu da artık biliyorsunuz zaten. Bütün H S R A N L A hüsranla. Şimdi bu sayfayı ben okumuş olayım. Birlikte okuduk da. Bakın burada da Rubab-ı Şikeste yazıyor gene. Şimdi bu sayfayı da size bırakacağım. Dediğim gibi şurada göreceksiniz zaten şu şekilde. Ama ben gene hani buradan okuyamayabiliriz hocam belki diye. Şöyle biraz küçülteyim. Bunun SS'ini alın. Hatta şöyle yapayım, durun. Ha, şöyle. Heh. Bunun da SS'ini alın. Buradan da ne olur ne olmaz. Ben gene dediğim gibi PDF'i koyacağım. Hatta ben şeyi de koyarım. Günümüz Türkçesini de koyarım ne olur ne olmaz. Böyle ufak bir okuma yapalım dedim. En azından bilindik eserlerden.
Okumalarımıza devam edeceğiz. Hem kısa okumalara hem bu uzun okumalara. Bir sonraki videoda görüşmeden önce şunu da söyleyeyim. Yazdığınız yorumları okuyorum. Onlara göre hemen reaksiyon almaya çalışıyorum. Shorts'larda mesela işte hocam okuyamıyoruz, kısa oluyor, şey kalıyor dediniz. Hani bazılarını böyle büyütüp bazılarını tek tek geçip hani elimden geldiğince de sistemi kaybetmeden ilerlemeye çalışıyorum. Gene bir şey olursa yazın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.